Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar aracımızda bak şöyle yakından çek. Aracımızda çizikler var. Dışarıdan gelmiş sürtme çizikleri var. Ne kullanacağız? Altın Oran çizik alıcı pastacılığa. Ürünümüzü şöyle koyalım. Bakın şu bölgeye uygulayacağım. Yakın çek. Arkadaşlar hem çizik alır hem hare hologram giderir. Hem de farlarda uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ister süngerle ister bir penye yardımıyla uygulama yapabilirsiniz. Elle ve makineye de uygulamaya uygundur. Yakın çek. Kaldı mı çizik? Kalmadı. Ne kullandık? Altın Oran çizik alıcı pastacılığa. Yakından çek, iyice yakından çek.